Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Hatayspor Altay karşılaşmasının hafta birinci haftada birinci hafta mücadelesini sunacağız. Hatayspor kendi evinde Altay'ı konuk ediyor. Hatay takımımızı olabildiğince en iyi şekilde hazırlamaya çalıştık. Hatayspor takımıyla bakalım ilk karşılaşmamızda Altay'a karşı galibiyet alacak mıyız? Son anlarda taktiğine rakibimize bakmamamız belki de bizim burada puan kaybetmemize neden olabilir. Çünkü rakibimiz son anda puan kaybı yapmış. Ee, ama biz bunu sonradan fark ettiğimiz için maalesef e, şu an duran taktiğimizi değiştiremedik ama tabii ki de kıyasıya mücadele olacak. Kıyasıya kadroların konuştuğu ve ayrıca e, kesinlikle taktiklerin konuştuğu bir lig olacaktır. Takım adı hiçbir şekilde önemli değil. Kadro tabii ki önemli ama her zaman dediğimiz gibi kadro yüzde otuz, e, taktik yüzde yetmiş bu oyunda yarıyor diyoruz ve Hatayspor Altay karşılaşması başlıyor. İki, ilk dakikalarda Turay'a arka bir şekilde topu kazandı. Frenkie de Jong için şut şansı. Frenkie de Jong geliyor. Frenkie de Jong geliyor. İkinci dakikada Frenkie de Jong. Frenkie de Jong kaçırıyor. İkinci dakikada direğin yanından geçiyor top. Frenkie de Jong'un şununda. Tregoyes arkası tarafından ıskalanan mükemmel bir orta yaptı ve Muhammed Elneny Rovaşata'ya kalkıyor. Muhammed Elneny geliyor. Altay takımı geliyor. Rovaşata denemesi. Rovaşata denemesi Muhammed Elneny'den, kaleci harika işler çıkartıyor. Kalecimiz Mandanda. Troya'ya müthiş bir oyun oynadı. Frenkie de Jong gole doğru gidiyor. Frenkie de Jong. De Jong Hollandalı yıldız geliyor. De Jong kurunun işini yapıyor. De Jong dokuzuncu dakikada. İnanılır gibi değil. Direklerden dönüyor top. Direklerden döndü. Declan Rice'ın zayıf şutundan sonra yine Declan Rice şık bir çalımıyla topu ileri yolladı. Fomin şutunu çekecek. Fomin geliyor Rus oyuncunun şutunda. Fomin bir güzel bir vuruş yapıyor ama kaleci mükemmel kurtarış imza atıyor. Dakika yirmi yedi ve dakikada e, bu dakikalarda şu an Hatayspor daha üstün oynuyor Altay takımına karşı dediğimiz anda Hatayspor Altay karşılaşmasının ikinci yarısına geçeceğiz. İlk yarısı bitti çünkü ilk yarısındaki skor Hatayspor sıfır Altay sıfır yine. Ay senin ben reklamına yani O S M yani yapmayın böyle şeyler yapmayın. Bekleyeceğiz. sekiz, yedi, altı, beş, ee, evet, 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 evet. Ve Hatayspor Altay karşılaşmasının ikinci yarısındayız. İkinci yarıda Hatayspor'umuzun kazanmasını ümit ediyoruz. İnşallah istediğimiz skoru tuttururuz. Troya tarafından mükemmel bir pas. Fomin ceza sahası köşesinde kaleyi yokluyor. Fomin geliyor. Fomin şutunu çekiyor. Fomin. elli ikinci dakikada Fomin. Kaleci çok iyi çıkartıyor. Mandanda. Ve Popov sarı kart diyor. Bulgar oyuncu elli üçüncü dakikada serbest vuruşla barajı bozduğu için. Dakika altmış iki David kutusuz bir orta açıyor. Fomin sadece topa dokunması lazım. Fomin'e mükemmel bir orta geliyor. Fomin. Fomin, Fomin. Yeter artık Fomin. Bunu atmalısın. Yine kaleci. Altay'ın kalecisi yıldızlaşıyor.
Muhammed Elneny topu önüne buldu ve şutunu yapıştıracak. Muhammed Elneny çalımını attı. Şimdi bu şutunu çekiyor Muhammed Elneny. Muhammed Elneny ile geliyor Altay takımı. Güzel denedi ama kaleci yine kurtarış yapıyor Mandanda. İki güzel kaleciden de iki güzel hareketler geliyor. Gaya kusursuz bir orta açıyor. Pinares sadece topa dokunması lazım. Pinares geliyor. Pinares. Pinares. yetmiş dörtte kalemiz yokladı. Direkleri dövüyor. Direklerin efendisi oluyor Pinares. Ve dakika yetmiş sekiz Rivas oyuna girecek. Sahada hareket eden oyuncu Popov. sekseninci dakikada Sülüngöz oyuna girecek. Çıkan oyuncu Ünlü. Ünlü çıkıyor sağdan. Ve David topu önüne buldu ve şutunu yapıştıracak. David geliyor. Kanadalı oyuncu David. David. Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor ve maçta gol sesi çıkmıyor. İlk haftada, hafta birde Hatayspor Altay karşılaşmasında gol çıkmıyor. İki takım da çok agresif oynadı. Ona rağmen, ona rağmen maçta gol yok. Maçta golün G'si yok, L'si yok, O'su yok, hiçbir şey yok. Ama maçın adamı Frenkie de Jong seçiliyor. Tabii ki de biraz daha çabasıyla, baskısıyla ama Popov bugün çok kötü oynadığını burada gösteriyor. E, O S M bize diyor ki Popov senin bekin çok kötü oynadı. Adı gibi aynı öyle diyor bize. Şimdi tutturduğumuz tahminler var mı diye bir bakalım. Tutturduğumuz tahminler hiç var mı yoksa sıfır mı çektik? E, Hatayspor karşılaşmasına ben Altay olarak yani iki bir yenerim diye düşündüm. Ve Başakşehir Rize maçını tutturmuşuz. Hani demişiz ki iki sıfır o demişiz. Ve Başakşehir yenmiş. Ee, burada oha, Galatasaray Kasımpaşa. Ben sıfır sıfır demişim ve Galatasaray Kasımpaşa'ya beş tane atmış. Yani burada bir ilginç bir şey. Ve Gaziantep Konyaspor karşılaşmasında e, ben Konyaspor sıfır, e, bir sıfır kazanır demişim ama maç sıfır sıfır bitmiş. Giresun bir Göztepe bir demişim ama Giresun Göztepe maçı iki iki bitmiş sonucunda e, beraberliği de bilmiş olmuşuz. Antalya iki bir kazanır demişken Karagümrük iki sıfır kazanmış. Adana Demirspor Malatya'ya üç bir yenilir demişim ama iki sıfır yenilmiş. Trabzonspor maçında iki ikilik bir skor vermişim ama Trabzonspor Beşiktaş'ı beş bir ile geçmiş. Ve ardından Fenerbahçe karşılaşması var. Fenerbahçe ee, Kayseri'ye karşı bir sıfır yener demişim, iki bir kazanmış. Sivasspor Alanyaspor karşılaşmasında Sivasspor üç Alanyaspor üç dedim. E, gollü bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum dedim. İçimden <laughs> gelen, gelen ses doğru çıktı ama e, skorlar tutmadı. Skorlar sadece Sivas'ın attığı goller var. Sivas mükemmel bir oyun ortaya koydu kendi evinde ve Alanya'yı e, beş sıfırlık gibi bir ciddi skorla mağlup etmeyi başardı. E, baktığımızda hani ikinci hafta sonuçlarına baktığımızda Antalya Hatay, ben bu maça beraberlik vereceğim ama yani bilmiyorum.
Ben bu maça beraberlikle çıkacağım. Ne yapacağım ki? Bu takımla ne yapalım şu an? Antalya bir, Hatay bir. Ben kazan yine ben kazanacağım. Kazanmak istiyorum yani. Kazanmak için mücadele edeceğim ama bilemiyorum. Alanya Galatasaray. Alanya iki bir yenilecek. Galatasaray kazanacak. Bakalım tahmin tutacak mı? Ve oradan sonra Kasımpaşa Rize. Rize yenecek. Rize iki bir yenecek. Beşiktaş Altay. Beşiktaş kendi evinde bir sıfır alacak. bir sıfır alacak. Karagümrük Gaziantep. Ee, Karagümrük Gaziantep'i yener diye düşünüyorum. E, iki sıfırlık skorla geçer. Konyaspor Sivasspor bu maçın skorlarında Konyaspor Sivas ben iki iki biteceğini ya da bir bir biteceğini düşünüyorum. Ee, Yeni Malatya Kayseri. Yeni Malatya bu maçta ben Kayseri ile berabere kalacağını yine düşünüyorum. bir birlik e, skorlarla iki takım da berabere kalacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe Giresun. Fener e, Giresun'u yener mi? Yener. Fener Giresun'u yener diye düşünüyorum ben de. iki bir Giresun yenilir çünkü deplasmanda çok zorlu bir maç. E, Göztepe Trabzonspor. Göztepe Trabzonspor'u yenecek. üç sıfır yenecek hatta. Çok ciddi bir fark atacağını düşünüyorum Göztepe'nin Trabzonspor'a e, beş birlik galibiyetten sonra bir hüsran yaşatacağını düşünüyorum. Kısacası böyle lig tablosuna bakarsak Galatasaray üç puanla lider durumda. Averaj bakımından lider durumda. Sivasspor'da üç puanla. Trabzonspor, Fatih Karagümrük, Başakşehir, Malatyaspor, Fenerbahçe galibiyet alan takımlar ve şu an galibiyet alan tak, e, ligde galibiyet alan takım sayısı yedi ve berabere kalan takım sayısı Giresun, Göztepe, Altay, Gaziantep, Hatayspor, Konyaspor. E, burada da altı tane berabere kalan takım görüyoruz. Yani buradan saymaya bak kalkarsak Giresunspor, Göztepe, Altay, Gaziantep, Hatay, Konya, Kayseri aynen yedi. Evet, hatta ne Kayseri'si? Boş ve Kayseri puan bile almamış. altı. Şimdi Kayseri yenilmiş, Adana Demirspor yenilmiş, Antalya yenilmiş, Rize yenilmiş, Beşiktaş yenilmiş, Alanya yenilmiş, Kasımpaşa yenilmiş. Bu takımların hepsi yenilmiş. Toptan yenilmiş. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yedi tane takım e, burada yenilmiş. Ve burada gol krallıklarında da artık isimler başladı. Bir maçta üç gol bir asist yapan on dokuz yaşında bir Trabzonspor'un genç yıldızı var. Bu da e, gözleri çarpmıyor değil. Ve Kalvin Phillips bir maçta üç gol. İlginç İstatistikler, istatistikler var elimizde. Ve Halil Dervişoğlu bir maçta iki gol atmış. Politician Sivasspor oyuncusu bir maçta iki gol. Watkins, Calvert-Lewin bunlar bayağı işler yapmış. Koful var. Koful iki asistle başlamış lige. O, e, ilginç bir başlayış yapmış lige diyoruz. Ve şu an golcü olarak e, Calvin, Calvin e, Phillips, ne adı artık soyadı bilmiyorum. Calvin Phillips he. Ve asistlerde de şu an Kufol önde. En güçlülerde de yine on dokuz yaşındaki Trabzonspor'un yetmiş altılık oyuncusu duruyor. Serilere baktığımızda zaten daha yeni başladık. Kadro değerleri sıralamasına baktığımızda şu an kadro değeri sıralama-, sıralamasında altıncı sıradayız. Ee, her an beşe geçebilme ihtimalimiz antrenmanlarla beraber yüksek ihtimal gözüküyor. Ve dörde bile çıkabiliriz. Fenerbahçe'yi bile geçebiliriz. Yarın ne yapacağımızı bile ben bile düşünemiyorum. Belki de Beşiktaş'ı bile geçebiliriz. Gözümüz dönebilir yani, bilmiyorum. E, coins harcadık, biraz harcadık ama e, hafta sonları coins harcayacağım. Ve bir de etkinlik gelirse geçici etkinlik. Geçici etkinliklerde kadroyu iyi bir şekilde onlarla kasarız diye düşünüyorum. Hani kadromuzun şu an durumu yine, yine de iyi ama e, tam istediğim kadro, istediğim stilde forvetler alamadım. Hani şu an David aldım ama yani orta saha şu an daha toparlanmadı. Renato Sanchez'i daha yeni aldık. Yani takımımıza onu daha yeni monte edeceğiz. Ve savunmamız zaten kötüydü. Savunmadan e, çıkamadık bile. Yani savunmadan, yani savunmanız iyi olursa hücumunuz da iyi oluyor ya. Gerçekten ben bunu yaşadım. Yani savunmam benim iyi olursa ben de e, yani hücumum da iyi olmuş olur ama bizim orta sahamız ağırlıklı, biraz güçlü. Biraz da tabii şu etkileşimleri yapmamız lazım. üç tane oyuncu var bak burada. Buraya net bir e, forvet takviyesi gerekiyor. Ne, kesinlikle yani net. Net bir forvet takviyesi yapacağız bu takıma. Yani kim olursa alacağız takımımıza. Kim olursa elimizde kaç T L varsa alacağız. Orta saha antrenörü De Jong, pardon Rice. Rice'ın antrenörü. Ne yüklemeye sorun yaşıyorsun? Her zaman sorun yaşıyorsun O S M ya. Şimdi bu maçta kim oynamaz, kim oynar, oynar bilemiyorum ama ben Fomin'i bir hafiften antrenmana koyayım. Koyayım mı antrenman? Yo. bir, iki, üç, dört, beş. Yani olası orta sahalı çıkarsak hayatı ve koy ya, koy. Adam gelişsin, ne yapsın? Gelişsin adam. Şimdi burada kim oyunun Ampadu var. Aslında kullanabiliriz ama satacağız onu. Alsat alarak alsat yapacağımız için aldık onu. E, kaşif bak tamam lan da bak elimde bir kaşif şeyi var ama para yok. Kimleri satacağız ya bunlar? Bak Radoja üç günden beri listesiz listede ya. Bir satıl ya Radoja, kurtulalım senden. Kurtulamıyoruz adamdan, kurtulamıyoruz.
Burada gollere baktık mı istatistiklerde? Bunlar var ya yanlış söylüyor istatistikleri ya. Harbi yanlış söylüyor. Bak bağlantın yok diyor. Hop. Nasıl bağlantım yok? Şimdi var mı? Bak bakayım şimdi var mı bağlantım? Şimdi bağlantın yok dersen kafa atarım oyun. Bu arada hani bazen ara sıra reklamlar çıkıyordu karşınıza e, YouTube'da. Şu an kimlik doğrulama diye bir şey geldi. E, kimlik doğrulama yine tekrar bir kimlik doğrulama istiyor. Onun için şu an para kazanmayı kapattılar. E, ama hemen yani beş dakikalık bile iş aslında. beş dakikalık bir iş kimlik doğrulama yapmak. Ama ben üşendiğim <laughs> için yapamıyorum şu an. E, kimlik doğrulamayı bir de zaten o şey var, okul var zaten airiyetten. E, yapamadığım için daha yani şu an eğer reklam yok şu an kanalda. Hani videoda videoyu izlerken reklam geliyordu. YouTube'un önerdiği reklamlar. Yani para kazanmayı açtığımız için yani normal başka bir sorun yok. Eğer soranlar olursa onu söyleyeyim. Hani başka bir sıkıntımız yok. Sadece kimlik doğrulama yapacağız. Ee, onları, onu da o formu da doldurup YouTube'a tekrar göndermemiz lazım. Bu yüzden ee, biraz böyle gidecek. Müsait olduğum zaman da ben o kimlik doğrulama işini de yapacağım Allah'ın izniyle. Ve iki ekip savaşında da şu an galibiyetlerle gidiyoruz. Maşallah, subhanallah, nazar değmez inşallah. Bir dakika, şurada ben kazanmış mıyım? Yani yenildiysem yazık bana. Bota, bota yenildiysem yazık bana yani. Ben bu oyunu bırakayım. Heh. Yani ben bota karşı galibiyet alamazsam yazık bana diyecektim. Yani diyecektim ki ben senin kafana diyecektim yani kendime kızacaktım. Bota bile yani kazanamasan dün beş sıfır yenildik ya. beş sıfır hayır yani yani ben kafayı takmam oyunum oyun. Hani yok işte beş sıfır üzülümde ağlamam zırlamam ama beş sıfır arkadaş, bir dört beş bir ile oynamışım. Sen nasıl oluyor da bana beş sıfır beni yenildiriyorsun böyle. Yeniliyoruz yani, yeniliyoruz yani. Anlatabildim mi? Yani yeniliyoruz. Yenilmek ne demek? Ne demek? Ben yenilmeyi bilmiyorum. Daha ben yenilmeyi bu sene öğrendim. Yenilmeyi ben bu sene öğrendim. Niye? Benim çünkü bir tane üç üç iki iki diye sağlam taktiğim gitti. Ondan sonra ben bir bocaladım zaten. Leeds United kariyerimi bilirsiniz. Yani benim o bocaladığım zamanın en alevli zamanı o. El alevli zaman. Türk Mazmut ne yaptın sen ya? Juventus'ta Juventus'ta kazanamadın mı Bologna'ya karşı? Allah aşkına ya.
Juventus'la kazanamıyor ya. Juventus'la kazanamıyor. Napoli'ye baktığımızda Napoli bir sıfır alıyor. Inter Milan Torino'ya karşı yeniliyor. Kazanıyor. Inter Milan kazanıyor. Biz yeniliyoruz tabii ki de. Ama Lazio iyi iyi. Lazio iyi galibiyet aldı. Yani kendi yağımızda kavruluyoruz şu an. Torino da iyi gidiyor. Torino'nun menajeri zaten şu an çıkışta. Yani e, en büyük çıkışı yapan o Haydar Kaan. Ama ekip savaşlarından tabii daha iyi liglere göre, lige, lig olarak bakarsak biraz kötü. Şu duruma bak ya. Rezil oluyorum şu an ya. Ekip liderinin rezil olma anı. sekiz puan nedir arkadaş? sekiz puan nedir? Ben kendime hedef koyuyorum. beşte beş yapacağım. beşte beş yapacağım yani. Bu Inter Milan'dan intikam intikam alacağım yani. Bu Juventus'a da bir şey yapacağız. Ayar çekeceğiz. O kadar kadro değeri var. on puan orada toplamış. Şu an lider olabilirdi. Bu maçı alsa lider. Harbi lider yani. Lider. Lider. Ama harbi herkesin puanları yakın. Ama yok, yine bana yakışmadı. Yine sekiz puan bana yakışmıyor. Bana yakışmaz. Neyse, bugünlük O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, video ekip savaşı özel olarak bir video gelecekti ama maalesef bugün de öyle gelemeyecek. Bu yüzden onu da hatırlatmış olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.